Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dedim ki yarın Royal basacağız. Ve Royal Pass'ımı açtım. Gördüğünüz gibi. Buradan sonrasını bir daha açacağım. Şey olsun diye. Neyse. Gördüğünüz üzere üç yüz üzerimiz bize kaldı. Şimdi ben buradan yine gelecek U C, kırk U C, kırk U C, yine gelecek seksen U C, buradan yine doksan bir U C ileri gelecek. Artık doksan A V M, bunu alalım. İkinci hafta al. Devam edelim. Gördüğünüz üzere. Aldık. Devam edelim. Gördüğünüz gibi aldık. Arkadaşlar şimdi bunu alalım. yüz, yüz elli bu pas şeyi geldi. Sıfır kaldı. Kalmasın zaten. Sıkıntı yok. Bunu alalım. Bu arada bu emoji seçiminde sürüm var. Ben belki bunu açabilirim. Neyse. Açtık hepimizi. Gördüğünüz gibi. Bu videodan bu kadar olsun. Dediğim gibi zaten bu şey bu videoda her şeyi aldık. Dediğim gibi bu videodan sonra her zaman gameplay videosu ya da şey videoları gelecek işte. Görüşürüz. Bu video YouTube'a gelsin. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için burada para harcıyoruz. Bay bay.